Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte diclomec Plus Jel nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Diclomec Plus aşağıdaki hastalıkların lokal tedavisinde kullanılır. Ezilme, burkulma gibi yumuşak doku travmaları, spor yaralanmaları, eklem kireçlenmesi, eklemi çevreleyen yumuşak dokunun iltihabı, kas kiriş iltihabı, kas kiriş kılıfının iltihabı, eklem çevresindeki keselerin iltihabı gibi hastalıkların tedavisinde diclomec Plus Jel kullanılabilir. Yan etkilerine gelecek olursak içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında e, tabii ki de kullanma talimatlarını da doktorunuzun belirttiği şekilde kullanacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.